Uğraşan arkadaşlarımız, kültür bilimcilerimiz bizatihi sahaya inerek bu bilgileri, belgeleri yazılı ve sözlü kaynaklardan efendim bizatihi yaşama temas ederek derleyip toparlayıp bir envanterini yapmaları gerekirdi. Bu Çepniler için de, Oğuzlar için de, Türkler için de böyle. Biliyor musunuz ki biz hala bilmediğimiz gariptir, bilmediğimiz Türk boyları dünyanın değişik yerlerinde. Mesela Hindistan'daki Türk boylarından, Babürlerden kalanlarla ilgili hiçbir şeyi bilmiyoruz. Çok ciddi bir nüfus var o coğrafyada. Özellikle Pakistan sınırında. Bu büyük bir şey. Bir ucu 20 boylamında Üsküp'te, öbürü 90 boylamında Doğu Türkistan'da, böyle Kuzey, Irak'ın kuzeyinden Kuzey Afrika'ya kadar yayılan bir coğrafya, öbürü hattı 100 paralelinden Yakutistan Sibirya hattından gelen bir hat, yaklaşık 12 milyon kilometre karelik bir coğrafya. En batı ucunda kim var? Bir bak Bektaşi babası Macaristan'da Gül Baba, değil mi? En Türklerin batıdaki en son eseri. En doğuda ne var? Hindistan'da Taç Mahal Türbesi var. O da bir Türk eseridir. Yani bunun arasına böyle bir izafi, bir hat çektiğimiz zaman biz buna bir aşk ve gönül medeniyeti diyebiliriz. Yani bu kadar muazzam bir coğrafya üzerinde kültür kuran bir medeniyetten bahsediyoruz. Bütün bu coğrafyanın kadim kültürleriyle biz kültürel alışverişte bulunduk. Hepsiyle. Her anlamda. Onlardan bir takım kültürel özellikler aldık, biz onlara kültürel özelliklerimi aktardık. Ama bu coğrafyaların Türkler her zaman başat siyasal aktörleri ola gelmişlerdir. Her zaman da efendim mesela Memlük olarak, asker olarak gidiyorlar Abbasi Sarayı'nda, efendim Mısır'da. 200 yıl sonra o büyük siyasal teşkilatçılık becerileriyle orada devlet kuruyorlar. Böylesi bir şey. 15. yüzyıla geldiğimiz zaman Asya, Avrupa ve Afrika kıtalarının ki toplam yüz ölçümleri 85 milyon kilometre kare, bunun 3 bölü 2'sini yani 55 milyon kilometre kare Türkler siyasal olarak kontrol ediyorlar. Şimdi bu büyük medeniyeti, bu büyük kültürü yaşatan dinamiklere biraz bakmamız icap eder. Yani bugünden bakarak geçmişi bugünkü algılarımıza, bugünkü efendim ön yargılarımıza dayalı olarak bakarsak bazı şeyleri anlayamayız. Mesela şunu hiç düşündük mü? Anadolu'da 15. yüzyıl sonrasında yaşanan mezhep temelli çatışmalar niye Türkler kaçta, ne zaman Müslüman oldu? 10. yüzyılda, 11. yüzyılda. Türkistan sahasında niye hiç olmadı mesela? İran'da ve Türkistan'da bunlar da Sünni ve Alevi olarak yan yana yaşıyorlardı, değil mi? Bu hiç dikkatinizi çekti mi? Efendim?
Mesela şu düşünüldü mü Türk din tarihinde 15. yüzyıl öncesinde Türklerin dini yaşayış biçimleri böyle miydi? Sonrasında başka bir şey mi oldu? Bunlara tekrardan bakmamız icap ediyor. Mesela Türklerin Maveraünnehir çevresinde kurmuş oldukları medeniyetin temel dinamikleri, dini anlayışı, aklı ön plana çıkaran kültür ve sanat temelli, bilim temelli devlet anlayışları mesela 500 yıl sonra sanki hiçbir şey yokmuş gibi üzerine kapanmıştır. Maveraünnehir'deki kurulan medeniyetin temelinde, İran'da kurulan medeniyetin temelinde bütün Oğuz boylarının, bunun içerisinde de Çepniler olmak üzere bu temel kurucu dinamikleri vardır. Ve burada kritik bir şey var değil mi? Efendim, Ahmet Yesevi'nin önderliğinde başlayan manevi hareket. Bütün Kıpçak bozkırlarına, Anadolu'ya halifelerini, alperenleri göndererek coğrafyayı vatanlaştırma sürecine dönüştürüyor. Öyle bir ki seçtiği insanların her biri bir meslek mensubu, her biri bir alanda yetkinliği olan insanlar, efendim, gittikleri bu muazzam coğrafyalarda, kadim medeniyetlerin olduğu alanlarda bambaşka bir kültürü var ediyorlar, üretiyorlar ve ayakta tutuyorlar. Kolay değil. Yani Anadolu 10 bin yıllık bir medeniyet mirası üzerinde gelip siz öyle efendim bu coğrafyalar kılıçla, harple, darpla öyle fethedilmedi. Bunun arkasında bir gönül medeniyeti var. Bilgiden bilince, bilinçten irfana yükselen, bilgiyle irfanı meczeden bir anlayış var. Bunu yeniden kurmak, yeniden arayıp bulmak lazım. Çepni'den giderseniz Türkmen'den ve Türk'ten başka bir şeye çıkamazsınız. 1000 yıldır, 2000 yıldır bu coğrafyadaki bütün devletlerin, bütün kültürlerin kurucu unsuru Oğuzlardır, Çepnilerdir, Türkmenlerdir. Bu kültür üzerine yükselir. Yani kurucu vasıflardadır. Şah İsmail Hatayi kimdir? Dedesi Uzun Hasan, başkenti Diyarbakır. Diyarbakır'dan çıkıyor, Erzincan üzerinden gidiyor, 1501'de Tebriz'i fethediyor. Büyük, büyük bir Türk devleti kuruyor. Yani siyasal mücadeleler sonucunda oluşan gerilimleri biz mutlak şaşmaz tarihsel hakikatler ve bir inanç unsuru olarak değerlendirdiğimiz müddetçe bu girdaptan efendim çıkamayız.